I'm a late bloomer, third year on the scene. 20 racks don't feel like nothing to me. Came from the streets, it turned me to a beast. Invisible set diamonds hugging my piece. But me for a show, I need 80 at least. I want the smoke, ain't no keeping the peace. Keep me a razor when I'm in the east. Open them up just like a surgery. Everything burning around me on lit. Show a little attitude, swap out the bitch.
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 1300 dolar bakiyemizde yine burada güzel kasalar açacağız ve güzel itemlar almaya çalışıyor olacağız. Sen de burada takılmak istersen kanka refill butonuna tıkladıktan sonra burada istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle depozite yapabiliyorsun. Ayrıca sağ üstteki bölümden de xm1nn kodunu kullanmayı unutma. Bu şekilde sen de 70 cent bedava bakiye alıyorsun. Siteye ilk defa giriyorsan. Ayrıca de %10'luk bir depozit bonus veriyor arkadaşlar. Bu kod sizlere bilginiz olsun. Yani diyelim 10 dolarlık bir yükleme yapacaksın kanka. 1 dolara bedava geliyor. 100 attın diyelim. 10 dolar bedava gibi de düşünebilirsin. Ayrıca xm1nn koduyla beraber minimum 5 dolar attıysanız Daily Free bölümünden 30 gün boyunca bu kasayı bedavadan çevirebiliyorsunuz. Çok güzel şeyler verdiği söylenemez. Böyle 1 cent atıyor, 2 cent atıyor. Bazen böyle random CSGO item atıyor. Onlar güzel olabiliyor veya puanlar güzel oluyor falan. Bilginiz olsun, bakmak isterseniz depozit attıysanız oraya bakın derim. Sonuç olarak free baba yani. 10 dolarlık bir tane var. Bir girelim arkadaşlar. Şöyle bir elimizi bir ısındıralım hocam 10 dolarla. Zamkinci Pizde isimli arkadaşımızın sanırsam ya Polonyalı ya da nereli olabilir bilmiyorum. Bakalım, böyle bir battle açmış. Yani çok güzel kasalar yok. Duelist'i ben sevmiyorum. Covert ve Glock fena olmayan kasalar ama şu son iki kasa güzel. Güzel kanka. Dur bakalım. Zaten 10 dolarlık battle ne olabilir ki abi? Kötü yani veya en iyi. Çok uber şeyler beklemiyorum. Böyle ticketlarımızı test etme açısından bakıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi kasa 65 centte hiçbir şey gelmedi kar bazında. Covert'tan 30 geldi kanka. Burada güzel bir ticket harcadık mesela. Yani bu ticket'ı büyük ihtimalle 100 dolarlık bir kasada harcasan çok daha of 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 Allah'ım Allah'ım neler geldi ya. 50 dolar yaptık beyler. 10 dolardan 50 dolar. İnanılmaz. Şimdi böyle olunca da ben sevinemiyorum. Normalde hani 10 doları 50 yapan bir adam çok sevinir. Ama şimdi ben 1300 dolarlık bir kasa açılımı yapacağım için 10 dolarlık battle'dan 50 dolarlık item vuracak ticket'ları hani bu kadar düşük bakiyeyle vurmak benim için okey olmuyor arkadaşlar. O yüzden sevinmiyorum. Bazen soranlar oluyor. Kanka niye öyle diyorsun hani bedavadan geliyor falan. Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Ondan sonra kötü ticket'lar denk geliyor büyüklerde. Zortluyorum. Anladınız mı? Olay öyle bir yere evriliyor. Neyse. Soldan şöyle bir bıçağı denersem ama 10 dolardan bir tane bıçak yapmış olurum ve bu da beni mutlu eder açıkçası. Let's go. Haydi bakalım sol. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Tamam, 10 dolardan bir bıçak yaptık bak. Bu sevindirir, bu sevindirir. 25'lik bir tane daha var. Ona da giriyorum ya. Girdik bakalım. Vidal profilini gizlemiş arkadaşımız. AK Vidal, Izako, Boars, Covert ve Supreme kasaları bakalım yatacak. Adam iyi çekti sanki aynen 11'e 1 başladı. Kanka vallahi kasaların hepsini seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Hepsi hoşuma giden kasalar, açtığım kasalar. Ama bana güzel bir şey gelmedi. Covert'tan belki bir şey alırız. Covert tak, bu güzel. Bu güzel kanka. Öndeyiz. Çok güzel. Son kasa abi Supreme. Supreme de güzel kasa.
Ah be, ah be kanka. Anla ki, anla ki. Güzel kazandı arkadaşımız valla. Biz de alabilirdik neredeyse. Ucu ucuna gitti diyebiliriz hocam. Peki şöyle bir upgrade denesek mi? Dur bakayım. Deneyelim. Deneyelim abi. 17.91. Bir 5x bir atalım mı şöyle bir? Aynen %20 sağdan. Yok, yakın bile değil kanka maalesef. Solda kaldı. Tamam tamam kanka. Ben şöyle bir deneme daha yapıyorum. 50'yi aynen 200'e deneyeceğim ama düz olsun istiyorum. Şöyle bir AWP olsun. Gene sağdan. Belki bir low ticket denk gelir mi diye deniyorum ama galiba o low ticket'lar yok arkadaşlar. İki tane de 100 de deneyeceğim bu şekilde. Olursa olur, olmazsa olmaz zaten. Çok alakasız yerlere gidiyor. Demek ki ticket'larımız low değil. Biraz boşa harcıyoruz gibi oluyor şu an ama. Hadi şu denk gelsin bari be. Lan biri denk geleydi yani çok güzel olabilirdi arkadaşlar. Tamam, kasa açmaya geçebiliriz bence şu an. 1K'ya geldik. Dur bakalım, belki kasalar bile manyak bir şeyler yapar. Belli olmaz arkadaşlar. Şimdi Festive'den bir deneyelim. Kanka bundan bir 3 tane atsam. Dur bakalım. Üçlü denedik. Güzel bir karambit marambit. Şunu vereydin ulan. Şu 1K be. Şu 1K be. Bunlar kötü. Bunlar kötü yani. Bayağı kötü hatta. 100 mü zarar ettik? Evet. Abi 5'li atıyorum. 600 mü veriyorum. Haydi kanka lütfen güzel bir drop. Gene fresh gibi geldi bana. Niye böyle oldu? 400 dolar. Yok baba, event kasası bizi zortlattı bir tık. Ruby Cherry. Abi bu kasayı biliyoruz. Seviyoruz da. Bundan iki tane açalım ama tekli tekli açalım. 9400 gold'umuz var. Bunu bir kullanalım arkadaşlar. Bunu bir kullanalım hemen şöyle serisinden. Şoktan açtım bir tane. Titanium Bit 11 dolar. Tamam. Galiba bizim o tane açabilmemiz için olan eksiği kapatacak gibi altın kasaları. O yüzden güzel. Tık. Cortex geldi. Sat. Geldim baba geri. Bir daha geldim. Tamam. Tamam. Oldu arkadaşlar. Bakiyemiz yetiyor şu an. İkili açabiliyoruz ama tekli tekli let's go. Haydi be lütfen. Lütfen be kanka. Ruby Cherry haydi yaparsın. M9 Doppler bu güzeldir bak. Bunun en az 800 olması lazım ya. En az ya. 928. Güzel. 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 Kötü değil. Kötü değil. Kötü değil. Ve hiç sağ gelmemişti. Ben bütün bakiyede bir tane kelebeği attım %45. Dur. Nice be. Nice be oğlum. Nice be oğlum hellcase. Nice be oğlum hellcase. Bugün iyiyiz. Bugün iyiyiz arkadaşlar. 1750 dolar. Nice kanka. Şu bıçak çok güzel. Şunları da hemen şöyle çok tatlı bir şey çeviriyoruz. Bak şimdi. 800 ya burası. Sen bunu 1200 yaparsın. Bak sen bunu 1200 net yaptın soldan. Tık. Evet, o bir tık üzücü olabilir arkadaşlar. Peki bunu 1.5 yapsak geri olmuyor mu öyle soldan? Olur olur. Olması lazım. Basamıyorum. Kanka bastırması lazım ama bastım. Vallahi bastım. Haydi. Dur. Nice. Kanka ama kafi değil. Kafi değil. Kesinlikle kafi değil. Bir tık daha, bir tık daha lazım arkadaşlar. 1400 abi. Karambit ya. Karambit istiyorum. %62 gelir mi? Kanka bir zahmet gelsin be. Bir zahmet. Aa bir dakika, buna da bastırmıyor. Diyor ki biraz daha yüksek mi bas diyor. Yoksa gene bu bug mı? Geçen günkü bug mı? Evet, gene bug arkadaşlar bu. Arkadaşlar bir bug var sitede. Ben de çözemedim şu an ama bunu sağdan aldık. Kandırdık siteyi.
Haydi dur. Nice. Nice kanka. Şimdi profitteyiz. Şimdi güzel profitteyiz arkadaşlar. Bayağı iyi profitteyiz hatta. 1500 oradan 600 oradan ben bunu direkt satıyorum abi. 2138 gayet mükemmel bir video oldu arkadaşlar. İstediğimi de sonunda yaptım kanka. Itemları da bu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Direkt satmayıp, ben az önce sattım ya. Burada send butonu oluyor. Ona tıklayıp da çekebilirsiniz. Veyahut benim yaptığım gibi transfer bölümünden bakiyenizi shadowpay.com'a aktarıp o şekilde daha da karlı bir şekilde item çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da geldik arkadaşlar. Hemen diyelim 5 dolarlık bir item alacağız. Hatta şöyle yazalım. Buraya 6 diyelim kanka. Buraya da 5 diyelim. Discount'u en yüksek olanları sıralayacak buradan. Abi bir tane Cortex çekiyorum düşünmeden. Şöyle çektim arkadaşlar. Bunu da sizlere hediye ediyorum. StatTrak'mış ama olsun kanka. Sıkıntı yok. Bunun çekilişine katılmak için de arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki Discord, Twitter adreslerinden beni takip edebilirsiniz. Oradan her gün sizlere böyle 5-10 dolarlık bir tane skin veriyorum. Bilginiz olsun. Herkese takılmak isterseniz de kodumuz xm1nn biliyorsunuz. Her zamanki gibi kodu kullanmayı unutmayın kanka. Trade'imize geldi arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da serisinden onayladık mı? Tamam, gayet güzel. Fiyatına da bakıyorum kanka hemen bir. 4 tane sticker var. 96 liralık da bir fiyatı varmış. Gayet güzel arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.